Günümüz dünyasında internet çok yaygın bir şekilde kullanılmakta, adeta gündelik yaşamımızın vazgeçilmez bir parçası olmuştur. İnternet, eğlenceden eğitime, sağlıktan turizme, ekonomiye günümüzde birçok farklı alanda kullanılmaktadır. Baktığımız zaman internet insan yaşamını kolaylaştıran, zaman açısından, uzaktaki bir insanla görüşme açısından çok fazla ekonomiklik, rahatlık, özgürlük sağlayan bir araç haline dönüşmüştür. Bununla birlikte acaba internetin insan hayatına ya da insan psikolojisine olumsuz etkileri olabilir mi diye araştırmacılar 1990'lı yılların başında eğildiğinde internetin bir takım olumsuz etkilerinin olabileceğini de ifade etmişlerdir. 2020'li yıllara geldiğimiz zaman internet bağımlılığı, problemli internet kullanımı, internetin aşırı kullanımı gibi internetin insan psikolojisi açısından sağlıksız kullanımına işaret eden birçok farklı kavramla karşılaşmaktayız. Burada acaba internet insan psikolojisini nasıl etkiliyor diye sormadan edemiyoruz. Örneğin bireyin internet kullanımına kendini kaptırması neticesinde saatlerce, belki bir gece boyu aralıksız bir şekilde oyun oynaması ya da dizi izlemesi bireyin psikolojik sağlığını uzun vadede nasıl etkilemektedir? Buna şu açıdan bakmak gerekir. Problemli internet kullanımına sahip olan bireyler, yani diğer bir deyişle internet bağımlısı olan bireyler, internet kullanımı esnasında yaptıkları eylemden keyif almakta, gündelik yaşamın sorumluluklarından kaçma davranışı sergilemektedirler. Bunun neticesinde internetin kullanımı esnasında o esnada bireyin pozitif duygulanımı artmakta, negatif duygulanımı azalmakta ve yaptığı eylemden bir doyum elde etmektedir. Fakat bunu bireyin ertesi günü ya da bir haftası böyle geçtiği zaman nasıl olacak? Psikolojik sağlık açısından büyük resme bakmak gerekir. Şöyle bir örnek verelim. Bir gece boyunca oyun oynamış bir birey ya da geceden sabaha kadar bir dizinin bir sezonunu bitirmiş bir birey. Ertesi gün nasıl olmaktadır? Gündelik yaşamındaki sorumlulukları yerine getirebilmekte midir? Uykuyla nasıl başa çıkmaktadır? Erteleme davranışı sergilemekte midir, sergilememekte midir? Burada karşımıza iki farklı iyi oluş kavramı çıkıyor. Bunlardan bir tanesi psikolojik iyi oluş, diğeri ise öznel iyi oluş. Bireyin sağlıksız internet kullanımı esnasında yaptığı eylemden keyif alışı, gündelik yaşamındaki sorumluluklarından kaçışı, bireyin internet kullanımı esnasındaki keyif alışı, bireyin öznel iyi oluşuna işaret etmektedir. Öznel iyi oluş dediğimiz şey, bireyin mutluluğu, haz verici eylemi o anda tercih etmesi. Fakat bunu yaparken yaşamındaki diğer sorumluluklardan kaçıyor, kaçınıyor olabilir. Örneğin yetiştirmesi gereken bir ödev var. Bu ödevi yapmak yerine gece boyunca oyun oynuyor. O esnada keyif alıyor fakat ertesi gün ödevi yapmış olmamanın gerçekliğiyle yüzleştiğinde duygu durumu olumsuz yöne dönüşüyor. İşte buradaki bütüne baktığımız zaman karşımıza çıkan tablo ise psikolojik iyi oluşla açıklanır. Psikolojik iyi oluş daha uzun vadedeki bireyin mutluluk ya da mutsuzluk düzeyiyle ilişkilendirilebilir. Psikolojik iyi oluş bireyin gündelik yaşamdaki sorumluluklarını yerine getirmesi, yaşamının amacını bulması, yaşam amaçları doğrultusunda hareket etmesini, diğer bireylerle olumlu iletişimler kurması gibi çeşitli boyutlardan oluşan çatı bir kavramdır. Psikolojik iyi oluşun 6 alt boyutu bulunmaktadır. Bu boyutlar yaşam amaçları, diğerleriyle olumlu ilişkiler, öz kabul, özerklik, çevresel hakimiyet ve bireysel gelişimdir. Şimdi bu kavramlara baktığımız zaman hepsinin insan psikolojisinin ya da insan doğasının olumlu yönüne işaret eden kavramlar olduğunu görüyoruz. İşte burada interneti problemli bir şekilde kullanan bireylerin bu psikolojik iyi oluş boyutlarından bir ya da birkaç tanesinde zorlandığını ifade edebilmek mümkündür. Çünkü bu kavramlarda mesela bireysel gelişim, bireyin kendi gelişimini devam ettirebilmesi, işte yaşam amaçları, yaşam amaçları doğrultusunda sorumluluklarını yerine getirebilmesi, çevresindeki bireylerle olumlu ilişkiler kurabilmesi gibi gündelik yaşamındaki sorumlulukları, psikososyal gelişim açısından içinde bulunduğu gelişim döneminin gelişim ödevlerini yerine getirmesi gibi durumlar söz konusudur. Problemli internet kullanımına baktığımız zaman ise bireyin buradaki sorumluluklardan kaçması, kaçınması, bunun yerine konfor alanından çıkmadan, kendini zorlamadan kısa vadede haz verici, mutluluk verici eylemde bulunması söz konusudur. İnterneti problemli bir biçimde kullanan bireyler açısından internet kullanımı kısa vadede mutluluk verici, keyif verici bir eylem olsa da uzun vadede bireylerin psikolojik sağlıklarını olumsuz yönde etkileyen bir durum söz konusudur. Bu bireyler için aslında en önemli şey içinde bulundukları internet kullanım davranışının onların psikolojik sağlıklarına olumsuz etkilerinin olduğunun farklarına varmaları olacaktır. Buradaki farkındalık çok önemli. Bunu fark ettikten sonra birey ancak kendi içinden gelerek içinde bulunduğu durumdan çıkmak için bir eylemde bulunmaya yönelecek ve dışarıdan bir etkiyle bunu yapmaktansa bireyin kendi içinden gelerek bu internet kullanım davranışını sağlıklı internet kullanımına dönüştürmek en sağlıklı yol olacaktır.